Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba Hikaye Saati. Sizi çok seviyorum. Her gün dinliyorum. Adım Naz. 16 yaşında evlendim. 5 yıl kaynanamla yaşadım. Kaynanamla aramız pek iyi değildi. Beni kıskanıyordu. 5 yıl sonrası bir eve taşındık. Aradan bir yıl geçti. Eşimin babası vefat ettiği için kaynanamın gidecek yeri kalmadı. 3 tane görümcem vardı ama hiçbirine gitmiyordu. İnadına bana geliyordu. Her gün görümcemler de bize gelirdi. Bir gün onları sessiz bir şekilde konuşurken duydum. Ama hiçbir şey anlamadım. 2-3 hafta geçti. Evde paranormal olaylar yaşamaya başladım. Bir gün kaynanam görümceme kalmaya gitmişti. Eşim gece işinde çalıştığı için ben de kız kardeşimi çağırdım. Aradan 1-2 saat sonra çocukları uyutup yıkanmaya gittim. Orada simsiyah giyinmiş birini gördüm. Kız kardeşim sandım önce ama kabini açtığımda kimseler yoktu. Ben de o korkuyla kız kardeşime seslendim. Yanıma gelip ne oldu dedi. Onu korkutmamak için bir şey demedim. Hızlıca yıkanıp çıktım. Birkaç saat geçtikten sonra eşim geldi. İnanmaz diye anlatmadım. Aradan birkaç dakika geçtikten sonra bebeğimin ağladığını duydum. Uyutmak için yanına gittim. Fakat bebeğim yatıyordu. Benim camım balkona bakıyordu. Orada çok korkunç biri olduğunu gördüm. Simsiyahtı. Bana çok sinirli bir şekilde bakıyordu. Ben korkuyla ağlayarak eşimin yanına gittim. Olanları anlattım. Eşim de bana bol bol dua oku dedi. Yarın olduktan sonra görümceme olanları anlattım. Fakat onun verdiği cevap sana öyle gelmiştir oldu ve telefonu kapattı. Verdiği tepkiye çok şaşırmıştım. Eşim gece işinde çalıştığı için evde yalnızdım. Kaynanam da görümcemde kalıyordu. Kardeşim de gitmişti. Sıkıldığım için kendime film açtım. Birkaç dakika sonra eşimin geldiğini duydum. Erken geldiği için şaşırmıştım. Çok açım, bana yemek koyar mısın dedi. Ben de bir şeyler hazırlamak için mutfağa gittim. Fakat salona gittiğimde eşim yoktu. Ne kadar bağırsam da kimse cevap vermiyordu bana. Eşimi aradım, nereye gittin diye sordum. Eşim bana ben eve hiç gelmedim.
Ne diyorsun dedi. Çok korkmuştum. Tekrar kapı çaldı. Gelenler kaynanamla görümcemdi. Saat gece 2'ydi. Çok şaşırmıştım. Hayırdır, ne oldu diye sordum. Ama hiçbiri de bir şey demedi. Hemen dua okudum ve bir anda yok oldular. Dona kalmıştım orada. Kendime gelebilmek için elimi yüzümü yıkamaya gittim. Yüzümü yıkadıktan sonra aynada arkamda simsiyah bir şey olduğunu gördüm. Bayılmışım. Uyandığımda bayıldığım yerde değildim. Eşim gelmişti. Olanları anlattım. Rüya görmüşsündür dedi. İnanmadı. Olanları anneme anlatmaya karar verdim. Annem beni bir hocaya götürdü. Hoca bana sana kaynananla görümcelerin büyü yaptırmış dedi. Bizim evin her yerine domuz yağı sürmüşler. Bunun adı da domuz yağı büyüsüymüş. Allah'a şükürler olsun ki büyüyü çözdü hoca. Eşimi arayıp olanları anlattıktan sonra beni anlamaya ve iyi davranmaya başladı. Eşimin ailesiyle görüşmüyoruz. Kendileri arayıp itiraf ettiler. Hikayem bu kadardı. Yayınlarsanız çok sevinirim. Yayınlamasanız da canınız sağ olsun. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Selamun aleyküm. İsmim Caner. Bir bayramda ailemin yanına memlekete gidecektim. Sabah gitmektense akşam yola çıkayım, kahvaltıyı beraber edelim dedim. Kimsenin haberi yoktu. Onlara sürpriz yapacaktım gece. Yola koyuldum ve ileride gitmek istediğim yolun kapatıldığını gördüm. Mecburen diğer yoldan gidecektim. Neyse dedim, ileriden sağ sağ yapar yine aynı yola çıkmış olurum. Ama hiç de öyle olmadı. Yol beni saçma sapan noktalara götürüyordu. Hiç bilmediğim yerlere gitmiştim. Hem akşam olduğu için hem de şehir dışına çıktığım için etrafta insan göremiyordum. Soracak bir Allah'ın kulu yoktu. Tam o noktada kenarda bekleyen yaşlı bir adam gördüm. Adam durmamı ister şekilde bastonunu havaya kaldırdı. Ben yavaşlayıp durdum. Tam durduğum anda bir yağmur başladı. Adam cama doğru yaklaşarak onu içeri almamı istedi. Ben de kapıyı açıp onu arabaya davet ettim. Dışarıda bardaktan boşalırcasına yağmur yağıyordu. Adamdaysa en ufak bir ıslaklık yoktu. Nereye gidiyordun amca böyle? Bu saatte burada ne işin var dedim. Benim gideceğim köyün adını söyledi. Böyle bir tesadüf nasıl denk gelebilirdi ki? Çok şaşırmıştım. Ben de oraya gidiyorum amca. Sen oralı mısın? Ben seni hiç görmedim dedim. Sen kimin oğlusun diye o bana sordu. Ben anlatınca da beni tanıdığını söyledi. Bak şu Allah'ın işine. Nasıl da denk getirdi bizi böyle dedim. Yolu kaybettiğimi de söyledim amcaya. Sen merak etme, ben sana tarif edeceğim dedi. O nereye derse oraya dönerek devam ettim. Saatler süren bir yolculuğun ardından köyün tabelasını görmüştük.
Tabelanın 50 metre ilerisinde bir çeşme vardı. Şu çeşmede dur da birer su içelim dedi. Ben burada çeşmeyi ilk kez görüyordum. Yeni mi yapıldı bu? Kim yaptırdı, haberiniz var mı sizin dedim. Cevap vermeden indi. Ben de arkasından indim. Çeşmeden su içtiğim sırada çocuk sesleri duymaya başladım. Çeşmenin arkasında 3 tane çocuk gördüm. Bu saatte burada ne işiniz var sizin dedim. Çocuklar gülerek kaçmaya başladılar. Ben peşlerinden şaşkınca bakarken yaşlı adam bana kızdı. Ne bakıp duruyorsun arkalarından? Durdursana onları, yakalasana dedi. Adamdan bu cümleyi duyduktan sonra zihnimin kontrolünü kaybettim. Bütün kontrol adamın eline geçti. Onun sesini duymamla ormana doğru atılmam bir oldu. O 3 çocuğu kovalamaya başladım. Bunu neden yaptığımı bilmiyordum. Yakalayınca ne yapacağımı da bilmiyordum. Ön taraftan çocukların gülme seslerini duyup ona doğru koşuyordum. Arka taraftan da yaşlı amcanın sesini duyuyordum. Yakala onları, sakın kaçırma diyordu. Az ileride bir ışık gördüm. O ışığa doğru anlamsızca koşmaya başladım. Sanki bütün hayattaki amacım, gayem o ışığı yakalamak olmuştu. Çok hızlı koşuyordum. Bir ayı tarafından kovalanıyormuşum gibi. Sonunda yanan bir ateşin başında buldum kendimi. Arkama bakıp birini aradığım esnada da yaşlı adamı gördüm. Bu imkansızdı. Benim peşimden koşup yetişemezdi. Çok hızlı koşmuştum ben. Aklımla bunu yadırgıyordum aslında. Ama normalmiş gibi davranıyordum. Geç otur şuraya dedi bana. Ateşin başına oturdum. Kovaladığım 3 çocuk da gelip oturdu. Aynı ateşin başında ısınıyorduk. Kendime gelir gibi oldum. Zihnimi toplamaya çalıştım. Neden beni buraya getirdiniz dedim. Seninle konuşmam gereken önemli bir konu var dedi yaşlı adam. Çocukları göstererek bunlar benim torunlarım dedi. Bu köyde yaşıyoruz. Evimiz burada. Ama senin annenle baban bizim evimizin yerine başka ev yapacaklar. Bizim evimizi yıkacaklar. Onları durduracaksın. Biz buradan başka bir yere gidemeyiz. Başka yerde yaşamamız yasak. Ailen evini başka yere yapsın. Bizim evimize dokunmasınlar. Biz bu köyde herkesten daha eskiyiz. Biz istemezsek bu köye hiçbiriniz giremezsiniz. Ailene bunu böyle söyle dedi. Sonra bir rüzgar çıktı. Hortum gibiydi hatta. Topraklar gözüme dolmaya başlayınca gözümü kapattım. Açtığımdaysa hiçbiri yoktu. Yanan ateşin yerinde de savrulan külleri kalmıştı. Aynı yoldan geri dönerek arabama bindim. Ve nihayet evimize gelmiştim. Işıklarımız yanıyordu hala. Sevinmiştim uyumadıklarına. Beni görünce çok şaşırdılar. Çok da sevindiler. Ne kadar fark ettirmemeye çalışsam da yüzümdeki korkuyu anladılar. Ben de ne yaşadıysam anlattım. Annemle babam gerçekten yeni bir ev yaptırmayı düşünüyormuş. Evi de eski ahırımızın olduğu yere yaptıracaklarmış. Ben olanları anlatınca bir durup düşündüler. Demek ondan olmuş bunlar dediler. Ne oldu ki? Siz ne yaşadınız diye sordum.
Biz oraya ev yaptırmaya karar verdikten sonra bir sürü yılan çıktı oradan. Her yanı sardılar. Bir de toprağında traktör tekeri izi var. Bizim traktörümüz yok. Ahırımızın içine kim girecek? Köyden birileri ev yapacağımızı duyunca kıskandı herhalde dedik. Kim girip çıkacak diye bir gece gözetledik. Babam birilerini görmüş ahıra girerken. Ama insan gibi değilmiş. Ellerinden ateş çıkıyormuş. Allah şahit, bunu duyunca babana hiç inanmamıştım. Demek ki doğruymuş dedi. Babama döndüm. Bir de birlikte bakalım baba dedim. Annem istemedi. Bunca şey yaşamışsınız zaten. Vazgeçeriz olur biter. Başka yer mi yok? İlla oraya yaptıracak değiliz. Gece gece gitmeyin. Allah korusun başınıza bir iş gelir dedi. Annemi dinlemedim. Babamla birlikte oraya gittik. Uzaktan gözetledik önce. Dışarıda koşturan 3 tane çocuk gördüm. Baba çocukları görüyor musun dedim. Görüyorum dedi. İşte onlardı. Gelirken ben onları kovaladım. Konuştuğum kişi de dedeleriymiş. Onlar burada yaşıyormuş. Bak doğru söylüyorlar dedim. Az sonra ahırın kapısı açıldı ve içeriden bir kadın çıktı. Çocukların ellerinden tutup içeri soktu onları. Babam hem izliyor hem de sesli bir şekilde dua okuyordu. Allah'ım sen aklımıza mukayyet ol diyorduk. Babam bir anda ahıra doğru yürümeye başladı. Kolundan tuttum. Baba nereye gidiyorsun? Hadi eve dönelim, bizi fark etmesinler dedim. Babam yürümeye devam etti. Bana cevap bile vermedi. Ahırın kapısına doğru gidiyordu. Korkudan gidip babamı tutamıyordum. Ağacın arkasında saklanmış vaziyette kaldım. Elimle ağzımı kapattım. Babam gidiyordu ve ben bir şey yapamıyordum. Onun için dua okumaya başladım. Gidip ahırın kapısına vurdu babam. Kadın açtı kapıyı. Sonra da içeri girdiğini gördüm. Ona bir şey olacak diye çok korktum. Ben de ahıra doğru koşmaya başladım. Baba diye bağırarak kapıyı yumrukluyordum. Yine kadın açtı kapıyı. Babam nerede dedim. Kapıyı sonuna kadar açıp kenara çekildi. Babam yere oturmuş, sofranın başında yemek yiyordu. Yanında da yoldaki yaşlı amca vardı. Beni de sofraya davet ettiler. Onların ikram ettiği yemeklerden yedim. Bizim yemeklerimize çok benziyordu. Evde de hiç durmadan Kur'an okuyan biri vardı. Arkası dönüktü, onun yüzünü görmemiştim. Erkekti ama sesinden anladık. Biz çıkarken hala okuyordu. Oradan da Müslüman olduklarını anladık. Onların bize bir zararı dokunmazdı. Biz de onlara zarar veremezdik bu saatten sonra. Evi oraya yapmaktan vazgeçtik. Şu an o eski ahırımız hala duruyor. Ailem onları rahatsız etmemek için oraya gitmiyor. Hikayemi seslendirirseniz çok mutlu olurum. Başarılar dilerim ve teşekkür ederim.
Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.